Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Uzun zamandır yoktum ama şimdi Valorant'ın yeni güncellemesiyle beraber tekrar karşınızdayım. Bugün Valorant'a yeni güncelleme geldi. Yeni ajan, yeni savaş bileti ve yeni koleksiyonumuz var. Hemen önce koleksiyona bakalım. Yeni koleksiyonumuz Protocol 781A. Gerçekten çok güzel bir koleksiyon. Çok hoşuma gitti. Önce fotoğrafları sızmıştı. Fotoğraflarına baktığım zaman pek isteyene verememişti sanki. Ama oynanış videoları ortaya çıkınca gerçekten çok hoşuma gitti. Mesela bıçak fotoğraflarda ilk sızan o Breeze fotoğraflarında klasik bıçak gibi duruyordu ama geliştirilince görüyoruz ki gerçekten harika bir bıçak.
Assessing blade integrity. Complete. Melee registered. Reserving munitions.
Yani hem normal bıçak gibi olan hem hançer gibi olan, gerçekten farklı şekilde kullanabilecek ve insanı uzun süre sıkmayacak bir bıçak. Hemen yanında Bulldog'umuz var ki bence sette en beğendiğim silah Bulldog oldu benim. Sana Bulldog için bir skinim yoktu benim. Herhangi bir kaplamam yok Bulldog'da. Şöyle hatta setime bakalım. BattlePass kaplaması kullanıyordum Bulldog içinde. Ve bu yeni setle beraber Bulldog'da da kaplamam olacak. Hemen yanındakine bakıyoruz. Phantom'ımız var. Gerçekten Phantom da çok güzel. Uğur'umuz var. İdare eder. Kötü değil. Kart çok güzel olmuş. Spreyimiz güzel. Şerif çok güzel. Ve Spectre var. Spectre çok güzel. Yani koleksiyondaki her şeyi çok beğendim. Komple set olarak alacağım zaten. Yeni savaş biletimize bakalım. Hepsine bakmayacağım. Zaten daha önceden izlemişsinizdir, biliyorsunuzdur. O yüzden bunlara gerek yok. Yeni ajanımız var. Gerçekten hepsi için çok heyecanlıyım. Bir de geçen gün mağazama Ares geldi. Biliyorsunuz Ares'e de yeni buff geldi. O yüzden Ares'e de kaplamam olmadığı için Ares de almak istedim. Bu zamandır beklediğim bir kaplamaydı. Anomali kaplaması. O yüzden bunu da aldım. O zaman seti alıyorum.
Ve komple seti aldık. Hayırlı olsun. Öncelikle bıçağı geliştirmek istiyorum. Bıçağı kullanalım. Hepsini kaplamayı kullan diyeceğim. Koleksiyonumuza bakalım. Es geçtiğim bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Okey, hepsi tam. Spreyimizi de değiştirelim. Es geçmiş olabilirim. Tamam, burada. Kartımızı kullanalım. Ünvan veriyor muydu hatırlayamadım. Tekrar bakmam lazım. Ama ek bir ünvan vermiyordu sanırım. Kartı da kuşandık. Uğurlukları takacağım. Uğurlukları Phantom ve Bulldog için istiyorum. Hangisiydi bulmam lazım. Tamam. Biliyorsun Spectre nerf geldi. Guardian ve Ares'e ve Bulldog silahlarına buff geldi. Guardian'da da önceki aldığım setten Afet Guardian var ama hiç geliştirmedim bunu. Şimdi Radianite sıkıntısı çekmediğim zamanlarda geliştirmek istiyorum. Çünkü şu anda Radianite puanım yetmiyor. Hatta Sheriff'i, Phantom'ı, Bulldog'u, Spectre'ı hepsini geliştirmem lazım ve bıçağı tabii ki. Öncelikle şu an bıçaktan başlıyorum. O yüzden yeni savaş biletinde alacağım Radianite'ler benim için çok önemli olacak.
Gerçekten çok fark ediyor. Yani şu an ilkini bile açtığımızda çok şey fark etti. Seslendirmesini de açalım. Tamam. Şimdi diğer bir geliştireceğim de Bulldog olacak. Aslında bitirişi açmasam mı? Sadece şu efektleri açıp şu Phantom'da da kullanmak istiyorum. Öyle yapalım o zaman. Phantom'da da bunu kullanalım. Bitiriş efektini ve ya da bitiriş efektini mi açsam? Açalım, bitiriş efektini açalım. Seslendirmeyi açmıyorum. Phantom'da da görsel efektleri açalım. Ve animasyonu açalım. Tamam. Renk olarak da ileride hangi rengi alırım? Bunu beğendim. Yani bu da güzel duruyor. Özellikle bıçakta. Bıçak da çok güzel duruyor ya. Ve bu. Ya bu da bambaşka yaptı. Işığı falan direkt yeşil oldu. Hepsi güzel ya. İnsan karar veremiyor. Hepsi güzel. Şimdilik ana renkte kalsın. Ve savaş biletimiz. Tamamdır. Savaş biletini de aldık. Savaş bileti hakkında yorum yapmak istiyorum. Savaş biletinde birçok kişi bu Ebruli kaplamalarını beğenmemişti. Benim hoşuma gitti. Yani Ebruli kaplamalarında hangileri vardı? Tekrar bir bakalım. Frenzy'miz var. Daha sonra Judge var. Guardian var. Sanırım bu kadardı. Ya bir de Bucky var. Ya ben çok güzel bir kaplama. Ya hoş duruyor. Şimdi bir BattlePass kaplaması olarak bakıldığı zaman savaş biletine uygun olarak güzel bir kaplama. En beğenilmeyen sanırım bu şematik kaplamaları.
Yani savaş biletinin verdiğini düşünecek olursak sonuçta 3 tane kaplama veriyor savaş bileti ve kötü değil, fena değil. Zaten verdiği kaplamalar genelde kullanılmayan silahlar. Stinger verdi. Başka hangisini veriyor? Şerif veriyor. Şerif de zaten hani yeni kaplamamız da var. Birçok kişide Şerif kaplamaları var zaten. Ve Odin. Odin de zaten genellikle uzun süredir hatta savaş bileti Odin kaplaması vermiyordu. Bence Odin için güzel duruyor. Ve diğer kaplamalarımız da hızlı ve ölümcül Phantom. Ben şu ucundaki şunu merak ediyorum. Hani acaba uğurluk buraya mı takılıyor yoksa o sadece orada bir süs mü? Onu merak ediyorum. Güzel duruyor. Bu kaplama da gayet güzel. Ve sanırım bu setteki en beğenilen kaplama da bıçak kaplaması. Bende zaten şampiyon kaplamaları vardı. Şöyle hatta gösterecek olursam. Bunun videosunu çekmemiştim ama bende mevcut. Efekt olarak aynı sesi, aynı görseli vermiyor. Yani siz tahmin edersiniz, sonuçta bir savaş bileti. O çevirme görselini sunmuyor ama gerçekten güzel. Hani şampiyonu alamayanlara veya asil karambit olmayan kişiler için güzel bir alternatif. Görünüşü, renk seçenekleri hepsi gayet güzel. O yüzden bu savaş biletini mutlaka tavsiye ederim. Zaten verdiği radyanit puanlarından dolayı mutlaka alınması gereken, yani her savaş biletinin alınması gerekiyor. Özellikle şu Uğur benim çok hoşuma gitti. Çok güzel. Yani klasik olan her yeni bir kaplama aldığım zaman yaptığım gibi bir poligona gireceğim.
Neon'u seçelim. Neon'la oynayalım. İlk kez Neon karakteriyle oynayacağım. Gerçekten harika bir ajan olduğunu düşünüyorum. Yeni şerifimizi alalım. Şu an tabi ilk ayarlarda bunu geliştiremedim. Şimdi Bulldog'a bakmak istiyorum. Bulldog seslendirmeni açmamıştım ben. O yüzden şu an seslendirme yapmıyor ama görsel efektleri açık. Oo. Sesi ve hissiyat çok güzel. Yani bu kaplamadan dolayı mı yoksa yeni gelen buff'tan dolayı mı bu hissiyat bilmiyorum ama sesi de çok güzel. Bir açalım botlarımızı. Şöyle. Bulldog'u çok güzel yapmışlar ya. Ve sağ tıkta yenilenme süresi çok daha iyi olmuş. Guardian'a bakmak istiyorum. Ya bu silah nerede sekmiyor. Yani gerçekten gövdeyi hafifletelim. Harika. Peki Spectre'de neler olmuş ona bakalım. Spectre çok daha fazla saçılıyor dendi ama belki uzaktan öyledir. Ya uzaktan zaten ben bu silahı çok fazla kullanamıyordum. Yani zaten uzaktan etkili olan bir silah değildi. Yani yakından, orta mesafeden etkili olan bir silah. O yüzden Spectre'de çok da fazla sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Spectre'yi ben hala seviyorum. Ares'e bakalım. Ares gerçekten eskisine göre çok daha iyi olmuş. Çok daha hızlı başlıyor. Phantom'ımıza bakalım. Ve bıçağımız.
Bıçak bütünlüğü taraması tamamlandı.
Ve her vuruşta tutucu değiştiriyor.
Süper. Şerif zaten şu an sesini falan ayırt edemiyoruz çünkü yok. Sesi yok. Yani geliştirmedim bunu da. Savaş biletini Radiant kastıkça bunları da açarız. Hatta Phantom'da da sadece görsel efektleri açtık. Yine Bulldog'a bakalım. Bulldog çok güzel. Ve Neon'dayız.
Ben kaçar.
Neon'da evet sağ tıkla kayıyorduk, evet.
Pil bitiyor. Çok yavaşsın. Hızlı hızlı.
Yine aldık elimize. Sağ tık yaptık. Elimize silah geldi.
Sıradaki.
Güzel.
Alın size.
Şimdi burada yapmamız gereken, alışmamız gereken daha doğrusu şey, bu Q skill'ini kullandığımızda elimize bir, yani Yoru'nun kör attığındaki gibi elimize bir top gelmiyor. Direkt eğimimiz neredeyse hemen oraya zaten atmış oluyor. Hemen şu şekilde.
Alın size.
O yüzden ona göre ayarlayıp atmak gerekiyor. Mesela şöyle bir bakıp da hemen şunu elime alayım gibi bir şey yok.
Dikkat.
Bu sefer kendimize gelir veya herhangi şuradadır. Bu sefer direkt istemediğiniz yere gider.
Dikkat.
Ona göre direkt hemen pozisyon alıp hızlı atmak gerekiyor ve çok etkili, çok işe yarıyor.
Alın size.
Şöyle de tavandan da yapabiliyoruz.
Alın size.
Yerden de atılabiliyor. Tek tek bakalım.
Çekilin yoldan.
Ve C yeteneği çok güzel.
Hadi bakalım.
Ve en merak ettiğim ultisi. Ultisi harika.
Ya ulti çok hasar vermiyor diyorlardı ama yani şöyle bir şey var. Ya kesinlikle sadece az can olanlara işe yarayan bir özellik değil. Yani saniyeler içerisinde direkt öldürüyor.
Yerde. Çok yavaş. Yerde.
Yani üzerine tutmanız yeterli. Her şekilde zaten. Yani benim gibi kolsuz bile olsanız her şekilde vurursunuz. Yani bitmeyen bir şey harika. Süresi birçok bakın ve her öldürdüğünüzde yenileniyor. Yani bir artış oluyor. Tabii ki %100 olmuyor her öldürdüğünüzde. Ama bu birkaç tane adam öldürdüğü için yeterli. Yani kesinlikle round aldıracak bir özellik.
Uyarı, bu birim ticari kullanıma yönelik değildir. Yakın mesafe çatışma.
Evet, yeni kaplamalar bu şekilde arkadaşlar. Bir de karanlıkta bakalım. Karanlıkta zaten Neon'un parmakları ön plana çıkıyor. Şu an parmaklar söndü. Phantom'a bakalım. Phantom zaten şöyle direkt Stinger oldu. Ucu gidince. Gerçekten çok iyi. Sağ tıkta bu şekilde. Bulldog'un sağ tıkına bakalım. Şerif'in zaten sağ tıkı yok. Spectre. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Görüşlerinizi bekliyorum. En çok hangi kaplamayı beğendiniz? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.